Oo, <laughs> fenaydı lan. Ama var ya, güzeldi ya.
Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LeqendPasaWT Mert. Bugün arkadaşlar Pain Laboratuvarı'nda bir seri atayım dedim. Daha çok arkadaşlar facecam'le şunu alayım da. Hadi be. Daha çok arkadaşlar facecam'le videoların gelmesi istiyorsanız bir de like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diyelim, oyunumuza geçelim. Onu ben nasıl alamadım? Bir saniye. Tamamdır. Hadi be. Ya hemen silah yapmamak lazım aslında da işte. Sniper'le devam edelim. Şunu bir alsam. Hadi be. Şu an gayet kötü gidiyoruz. Farkındayım. <clears throat> Bak ya. KS'ye bak ya. Helal lan. Şu kulaklık habire çıkıyor. Uyuz oluyorum ya. Lan. Bak bir de uzak salmış, arkadan vuruyor beni ya. Adam panelden vurdu ya. Şu an gayet kötü gidiyorum. Tamam, anladım. De aynen pusarak oynuyorlar. Arkadaş doğru söylüyor. Lan ondan mı ben almamışım ya. Neyse. Şuradan sıkıyor ama. İyi, bombaya gitti. Onu alamam. Uzak var. Hadi be. Ha? Hadi be. Neyse, yapacak bir şey yok. Dur gelsin atayım. Çünkü biz de o yollardan geçtik. Gerçi 50 günü var daha altında ama. Yapacak bir şey yok. Şöyle kampını falan bulsam çıkacak kampını çekeceğim de. Şöyle teker teker.
Hadi be. Alacağım seni, dur dur kaçma. Çocuktaki şansa bak ya. Çocuktaki şansa bak. Başka bir kamp bulsak ya. Hemen arkadaşlar bir kamp bulayım. İşte oda bulayım. Hemen ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, takla yapayım dedim ama lan kurdu takmayı unutmuşuz ya. Özel kurdu var mı? Neyse ya, devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Aslında güzel olurdu taklarım ama. Lan! Abi bizdenmiş. Şu kulaklığa harbi uyuz oldum artık, bununla oynayamayacağım artık yani. O nasıl çıktı lan oraya? Oo. Güzel öldürdük ama o oraya nasıl çıktı? Hala anlamadım. Seni böyle bayıltırım. Gerçi adam da kurt doktorcu. Allah kaç. Yani öldürür onu yani. Şey yapmam gerek yok mu? Yani. İyi, onu da öldürdüm. Bakalım 6 ile devam ediyoruz. İnşallah daha çok combo yaparız ama biraz zor gibi. Bir yerden sıktı ama. <laughs> Onda combo. Bakalım daha nereye kadar gidecek. Lan. Hiç sarmıyor yani, o derece yani. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum ama sarmıyor gerçekten. 11'li combo. Bakalım. Allah lan, bozma be abi, bozma be. Ne güzel devam ediyorduk 11'li de ya. Neyse hemen koş. Ya ben de salak gibi buz kurdu takmışım. Diğer tıfıl nerede? Oo, gitmiş o. İyi, biri daha geldi.
Abi <laughs> fenaydı lan. Üf. Ama var ya, güzeldi ya. Havada güzel attı. İyi, bana bırakın ben öldüreyim. Adam yok ki vuralım ya. Gelen giden çıkıyor. Öl lan artık öl. <laughs> Lan gene de vurmaya çalışıyoruz ya. Lan. Çıkamadım. Neyse. Hadi be. Lan sniple vurdu beni ha. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuradan da gidemiyor ki, çok yavaş ya bu kurt. Şuradan at abi. Dalton'a bak. Oha, Dalton hile mi lan? Dalton yardırıyor valla. Kaç. Dalton bilmiyorum vallahi, hile benziyor. Bak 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 bak. Hile ya. Hele diyorum. Hile lan. Hadi be. Lan nasıl ölmedi lan o? İnsan SG'si var herhalde. Yoksa başka türlü yani ölmez. Ya ölür pardon. Şunu öldürelim. 24'e 3. Kolay oyun ya. <laughs> Vallahi kolay oyun oldu. Şuradan şöyle atsak güzel olur.
Havada vursa iki olur be. Şöyle atsak, şunu atalım. O benim aklımda ama yapacak bir şey yok ya. Ya farkındayım, yapacak bir şey yok diyorum ama <laughs> elimde değil. Aklıma geleni söylüyorum direkt. <laughs> O nasıl öldü lan öyle? Burada. Çok acemi gibi oynuyor. Atalım onu oraya. İlla ki patlar yani. Hadi be. Yapacak bir şey yok dedim gene. <laughs> Ama bitti sonunda yani. 29. Aa gel lan gel gel. <laughs> Düştü lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Daha çok facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı gameplaylerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.